Düşünün ki bir tane ilaç var ve bu ilacı attığınızda her şey tamamen değişiyor, her şey iyiye doğru gidiyor. Böyle bir şey ne kadar imkansızsa çocuklar için de imkansız. İlacın mantığı şudur. İlaç kullandığımız süreçte çocuk biraz daha iyi hissettiği için, daha yavaş hareket ettiği için, daha iyi bir şeyleri algılayabilecek bir pozisyondayken yeni bir davranış kazandırmak. İlaç kullandınız, davranış kazandırmadınız, istediğiniz gibi bir etki alamayacaksınız. Yani ilaç kullandıkça tamam ben ilaç kullandım bütün sorunları çözecek diye bir şey yok. O yüzden burada kekemelik artıp azalıyorsa hiç korkmayın. Yani sabit değilse, sürekli değişebiliyorsa hiç korkmayın. Neden böyle diyorum? Çünkü duygusal süreçler bunu etkiliyordur. Yani çocuğun duyguları düzenlemesini, özgüvenini güçlendirmesini, çocuğun kendini iyi hissetmesini sağlayabildiğimiz noktada biz bu kekemelik işini geri planda bırakabiliyoruz. Ama önemli olan şey şu. Çocuk hangi durumlarda bunu yaşıyor? Davranış olarak baktığımız zaman olayı tetikleyen bir durum var. Davranış ne? Davranış bu olaydan kaçınma davranışı oluyor genelde.
Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim Murat Hocam. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Haftanız nasıl geçti? Nasıl gidiyor?
Gayet güzel. Ramazan'dayız biliyorsunuz. Sakin ama biraz da yoğun.
Evet.
Bu şekilde <laughs> idare ediyoruz bakalım.
Biz de işte tekrardan bir Cevapsız Ebeveyn videosu çekelim dedik.
İyi yapmışsın.
En azından bilgilendirmeyi sürdürelim diye. Instagram üzerinden de bizi takip edebilir takipçilerimiz. YouTube üzerinden de çocuklar hakkında yapmış olduğumuz uygulamayı detaylı şekilde aktaran videolar çekiyoruz. Zaten detaylı linklerini de aşağıya bırakırız. Instagram'dan da bize ulaşabilirler.
Hatta bazen güzel yorumlar da geliyor. Bunların devamı gelsin, bizim için de çok güzel oluyor diye. O yüzden mümkün olunca detay vermeye çalışıyoruz. Ama bugün nefesimiz yettiği yere kadar.
Evet.
Yani bir süre böyle.
<laughs>
Ondan sonra bakacağız beraber.
O zaman siz madem bunu söylediniz, ben de hemen bir ekleme yapayım. Öncelikle bizi takip etmeyi, beğenmeyi,
Abi,
videolarımızı paylaşmayı unutmasınlar. Tabii abone olmayı da unutmasınlar. Dilerseniz yavaştan başlayalım. Güzel sorular var.
hemen başlayalım.
Dikkat eksikliği olan lise öğrencisi nasıl çalışmalı?
Dikkat eksikliği olan lise öğrencisi öncelikle dikkatini neler dağıtıyor onları görmeli ve fark etmeli. Bu tarz durumlarda terapi süreçlerinde de her psikolojiyle alakalı süreçte birinci adım farkındalıktır. Farkındalık olmadan çözüm üretemeyeceğimiz için öncelikle dikkatini dağıtan faktörler. Örnek veriyorum, ders çalışıyor ve ders çalışırken aklına bir şey geliyor. Aklına gelen bu düşünceyi yönetemediği için, o düşünce bir duyguyla beraber geldiği için ve o duygudan kurtulmaya çalışırken iyice dikkati dağılıp artık ben çalışamıyorum, aklıma sürekli başka şeyler geliyor kısmına geldiği anda ders çalışma bitiyor.
Yani kısaca dikkati yönetmek için, çok yönlü olduğu için dikkati yönetmek için özellikle çocukların kendi düşüncelerini ve kendi içsel yolculuklarını düzgün bir şekilde tamamlamış olmaları lazım. Yani başarı tek bir kanaldan değildir. Dikkati çok iyi, Türkçesi, matematiği, her şeyi çok iyi olabilir. Çok iyi yerlerde kazanabilir ama mutlu olmadıktan sonra bunların hiçbir önemi olmayacağı gibi bu tarz durumlarda da çocuğun içsel yolculuğunu öğrenebilmesi için bizler burada destekliyoruz. İçsel yolculuktan kastımız nedir? Aslında hep sorduğum soru şu. Eve gittiniz, koltuğa oturdunuz. Oturduğunuz anda elinize hiçbir şey almadan, televizyonu açmadan ve kimseyle konuşmadan aklınıza gelen ilk 10 düşünceyi yazabilir misiniz? Bunu yapabildikçe, bu düşüncelerden kaçmadıkça, bu düşüncelerin yönetilebilir olmasına bir adım atmış oluyoruz. Ama biz genelde ne yapıyoruz? Eve giriyoruz, koltuğa oturuyoruz ve anında zihnimizi oyalayacak bir şeyler yapmaya başlıyoruz. Ve zihnimizde bu ertelemelerden, bu baskılamalardan artık belli bir süre sonra siz bilerek düşünmediğiniz için olur olmaz yerlerde bunları getirmeye başlıyor. Ve bunları getirmeye başladıkça da dikkat de dağılıyor, mental sağlık da bozuluyor. Hepsi arda arda zincirleme reaksiyon olarak ilerliyor. Genelde zaten psikolojide ne yaşıyorsak genel olarak tekrarlayan düşüncelerden yaşıyoruz.
Hız kaybetmeden hemen diğer soruya geçiyorum hocam. Aslında benim de gördüğüm zaman tam böyle bizim de çalışma kriterlerimize uygun bir danışan diye düşündüm. Oğlumun kekemeliği artıp azalıyor, sürekli değişken halde Talento Sound işe yarar mı?
Kekemelik artıp azalıyorsa hiç korkmayın. Yani sabit değilse, sürekli değişebiliyorsa hiç korkmayın. Neden böyle diyorum? Çünkü duygusal süreçler bunu etkiliyordur. Yani çocuğun duyguları düzenlemesini, özgüvenini güçlendirmesini, çocuğun kendini iyi hissetmesini sağlayabildiğimiz noktada biz bu kekemelik işini geri planda bırakabiliyoruz. Ama önemli olan şey şu. Çocuk hangi durumlarda bunu yaşıyor? Davranış olarak baktığımız zaman olayı tetikleyen bir durum var. Davranış ne? Davranış bu olaydan kaçınma davranışı oluyor genelde. Sonuç olarak da çocuk buradan çıkamadığı için kekemelik geliyor. Bu anlattıklarım doğrultusunda olaylar güzel analiz edilip çocuğun farkındalığı, farkındalığın üzerine çocuğun bunun yönetebilmek için kendini iyi hissetmesi artı bunu yönetmek için verdiğimiz tekniklerle bunlar çok rahatlıkla geçebilir.
Birinci sınıfa giden kızım okuldaki arkadaşlarının eşyalarını izinsiz alıp çöpe atıyormuş. Ne yapmalıyım?
Bu aslında bakarsanız bu pasif agresif bir tepki diyebiliriz. Neden? Çünkü çocuk o an bir şeye kızıyor, bir şeye sinirleniyor. Bu öğretmeni olabilir, arkadaşı olabilir, eşyasını alabilirdi. Yani almak dediğim izinsiz çalabilirdi bildiğiniz. Neden? Çünkü çocuk orada arkadaşına doğru tepkiyi veremedi ve veremediği doğru tepki üzerinden yeni bir davranış şekillendirmek zorunda hissetti. Çünkü içinde çok yoğun bir duygu var ve bundan kurtulmak için bir şeye ihtiyacı var. Bu ihtiyacı olan şey de onu gıcık etmek olduğunu düşünerek bir hamle yapmaya başlıyor. Öncelikle arkadaşa nasıl zarar verebilirim? Vursam öğretmenim bir şey der. Başka bir şey yapsam öğretmenim kızabilir veya arkadaşım çok ses çıkartabilir ama gizliden bunu yaptığı zaman hem kendi rahatlamış oluyor hem de arkadaşı bunu net olarak görmediği, bilmediği için kalemini ararken uzaktan izliyor ve bundan gerçekten haz alan çocuklar biliyorum. Niye? Çünkü içindeki doğru tepki doğru veremediği için tepki dönüşerek farklı ve olumsuz bir davranışa dönüyor. Buradaki yapmamız gereken şey çocuğun bu tarz durumlarda vermiş olduğu tepkileri kendini başarısız hissettiği, kaybettiği zaman veya arkadaşı bir isteğini yerine getirmediği zaman verdiği tepkileri düzenlersek aslında birçok sorun, aslında buna bağlantılı olabilecek birçok problemi de çocuk geride bırakmış olur.
Takıntılı olan çocuğa yaklaşım nasıl olur?
Takıntıları eğer ki siz rahatlatırsanız, yani çocuk onu yapmak istemiyor diye çocuğa uyarak devam ederseniz bu takıntılar sürekli büyür. Takıntıların geçmesi için en büyük ilaç şudur: maruz bırakmak. Çocuğu aşamalı bir şekilde olan takıntıya maruz bıraktığınız sürece ve çocuk buna olumlu tepkilerle size döndüğü sürece artık bir süre sonra o durum onun için duyarsızlaşacağı için geriye bir şey kalmıyor zaten. Ama burada aşamaları doğru seçmek, güzel seçmek ve çocuğun isteklerinin belli bir noktaya kadar olabileceğini ama bu sınırı aştığı zaman takıntı da olsa, canının çok istediği bir şey de olsa bunu elde edemeyeceğini çocuğa öğretmediğimiz sürece çocuk bunları anlamlandırmakta zorlanıyor. Örnek veriyorum, çocuklarla ilgili takıntı ne olabilir? İşte buraya değdi, elim pislendi, ben elimi yıkamam gerekiyor diye 7-8 yaşındaki bir çocuk sürekli elini yıkamaya gittiğinde biz bunu bu yaşlarda engellemezsek lisede, ergenlikte ve hayatının diğer erişkinlik dönemlerinde çok daha zorlanacağını söyleyebilirim. O yüzden burada yaşadığımız krizler burada çözümlenebilmeli ve ileriye taşmadan gerekli esneklik gösterilebilmeli. Örnek veriyorum, çocuk kaşıkla yiyor, çorba yiyor, pilavı ben o kaşıkla yemem diyor. Çok zorda kaldığında, kaşık olmadığında da o çocuk onu yiyebilecek esnekliğe sahip olmalı. Ama tercih etmiyorsa da zorlamamalıyız. Yani çocuğun evet orada siz başka kaşık verseniz de yiyeceğini biliyorsunuz. Bu bir tercihtir. Ama başka kaşık da olsa asla yemez, bir şekilde o kaşığı değiştir öyle yer diyorsanız bu artık takıntıya kaymıştır ve çalışılması gerekir.
Buradaki ayrımı da bu şekilde yapabilirsiniz. Ama takıntıların üzerine gitmeden takıntıların geçme şansı çok zayıf.
Hocam bir işi yapması için sürekli neden 500 kere hatırlatıyoruz?
Bu aslında bir çocuk olduğu için bunu yapıyoruz birincisi. Yani normalde bir çocuk çok dinlemek istemez, kendi kafasındakini yapmak ister. Ama bazen de isteriz ki söylediğimizde hemen yapsın. Bu sayıyı azaltmanın yolu yine sınırlardan geçiyor. Yani burada çocuk kendi istediği şeyler o kadar ön planda ki sizin istediğiniz şeyleri duymuyor, önemsemiyor. Ya buradaki o önem dengesini azaltmanız lazım öncelikle. Yani bunu nasıl yapacağız? Sizden bir isteği, talebi olduğu zaman, ısrar ettiği zaman, bağırıp çağırdığı zaman biz onu hemen yerine getirmek yerine, eğer ki zaten bu durumda aşırı bir isteği varsa, yani bugün yeterince abur cubur yedi ve tekrar abur cubur istiyor, bağırıp çağırıyor ve biz onu veriyorsak, işte o noktada yavaş yavaş çocuk hakimiyeti daha çok almaya başlıyor. Zaten kendi isteği ön planda olduğu için siz bir şey söylediğinizde de ister istemez dinlemiyor. Eğer siz bu tarafta tutarlı bir şekilde sınırları yerleştirirseniz bir süre sonra sizi daha çok duymaya ve bir süre sonra sizi daha çok dinlemeye başladığını göreceksiniz. Özellikle çocukların duyma yetileri işine gelmeyen bir şey olduğunda tamamen kayboluyor. Sanki duymuyor hiçbir şekilde. O yüzden burada işine gelmeyen durumlara olan toleransı arttığı zaman bir çocuk daha çok dinleyebilecek. Ama zaten çocuklar için belli şeyler ağır geldiği için biraz tekrarlatmaları da belli bir seviyeye kadar normal diyebilirim.
Sürekli oyuncak isteyen ya da sürekli bir şey almak isteyen bir çocuğa yaklaşım nasıl olmalı?
Sürekli oyuncak almak isteyen ve sürekli bir şey almak isteyen. Şimdi burada sürekli bir şeyler almak istiyorsa sürekli bir şeyler alınmışsa demektir aslında. Demek ki alınabilirliğini gördü ki çocuk buradan devam etmek istiyor. Burası basit. İlk başta sizin için çok zor olacağını söyleyebilirim. Gerçekten ilk başta bir kıyamet kopacak. Ama birinci, ikinci, üçüncü derken artık çocuk sınırlarını bilen ve kendini daha iyi hissettiği sınırlarını bilen ve sınırların içerisinde olduğu için kendini daha çok güvende hisseden bir çocuk olarak hem duygularını daha rahat düzenleyebilecek hem de sizi daha çok dinleyecek bir pozisyona gelecek. Biz normalde diyoruz ki ayda 2 tane oyuncak yeterli çocuk için. Biz şimdi 100 tane oyuncağı çocuğa sunuyoruz ama o 100 tane oyuncağın içerisinde zaten sevdiği belli başlı oyuncaklar var. Sadece onları oynuyor. Geri kalan onun için bir yığıntı oluyor. Aslında anlamsızlaşmaya başlıyor. Baktı ki bazen çocuklar bunu şu açıdan da kullanabiliyorlar. Baktı ki içinde bir duygu var ve buradan kurtulamıyor. Sizden bir şey isteyerek çıkmak için. Sizden bir şey isteyerek kendi dikkatini dağıtıyor, çıkmaya çalışıyor bu duygudan. Eğer böyle bir şey varsa da olumsuz hissettiği şeyleri konuşmak, onunla oyunlar içerisinde oynamak. Mesela en çok verdiğimiz örneklerden bir tanesini Murat Hocam da Enes Hocam da içeride çok güzel çalışıyorlar bu konuda. Mesela kumların üzerinde çocuğun duyguları yansıtması.
Kinetik kum olur, başka bir şey olur, bir oyuncak olur, önemli değil. Burada çocuğun olumsuz yaşadığı olayları oyuncaklar üzerinden yansıtması demek, o olayların o çocuk gözünde çözülmesi demek. Ama siz bu olayları ondan sürekli sorarak almaya çalışırsanız çocuk tekrar içine de kapanabilir. O yüzden oyunları bu açıdan kullanabilirsiniz. Eğer buradaki olumsuz olaylar okulda yaşadığı, dışarıda yaşadığı, sizinle yaşadığı her ne olursa olsun olumsuz hissettiren olaylara baktık ki çocuk biraz daha rahatlıyor. Rahatlayınca isteklerinin de azaldığını göreceksiniz. Ama burada sizin net bir şekilde, tutarlı bir şekilde durduğunuzu görmedikçe çocuk bunlara devam eder.
Benim oğlum sürekli agresif, sürekli her şeyi takıntı haline getiriyor. 12,5 yaşında ve sürekli şiddete meyilli.
Şimdi takıntı varsa öfke vardır. Bu benim klişe lafım. Eğer ki takıntıları çözmezseniz öfkeye doğru zaten gidecek. Çünkü içerisinde mücadele ettiği birçok şey var ve artık bu mücadele belli bir noktaya kadar taşmaya başladığı anda öfke hemen gelir. Örnek veriyorum, kafasındaki şey istediği gibi olmuyor zaten. Takıntının en temeli de budur. Kafasında, zihninde hayal ettiği, planladığı şeyler istediği gibi gitmediği sürece bu sefer öfke zaten tetiklenmiş ve hazır oluyor. Siz başka bir şey söylüyorsunuz, o size bağırıyor ama asıl amacı size bağırmak değil. Asıl amacı kendi içerisinden çıkamadığı durumu size bağırarak kurtulmaya çalışmak. Burada bu tarz çocuklarda takıntıların üzerine gitmeden, onların bu takıntıları farkına vararak, ailenin de bu takıntılara nasıl yaklaşacağını farkına varması çok önemli. Takıntıları maruz bırakmadan ilerlediğiniz zaman bir şeyleri çözersiniz ama tam olarak da çözülmez. O yüzden burada davranış odaklı bir çalışma çok iyi gelecektir. Ama bu tarz çocuklarda seni anlıyorum kısmını arttırmak gerekiyor. Tamam, seni anlıyorum. Sen bunları bunları yapmak istiyorsun ama neden yapmak istiyorsun? Gel beraber bakalım. Sürekli bir çatışma haline sizi ittirir bu çocuklar, manipüle eder. Asla çocuklarla çatışmaya girmeyin. Biraz geri çekilin. Çatışma yokken onunla konuşmayı deneyin. Çok daha iyi sonuçlar alacaksınız bu halde bile.
Teşekkür ederim hocam. Son bir sorumuz var. Onu da benim kendi <laughs> sorum aslında. Cevaplamasında fayda gördüğüm bir soru. Sizce ilaç her şeye çözüm mü?
Düşünün ki bir tane ilaç var ve bu ilacı attığınızda her şey tamamen değişiyor, her şey iyiye doğru gidiyor. Böyle bir şey ne kadar imkansızsa çocuklar için de imkansız. İlacın mantığı şudur. İlaç kullandığımız süreçte çocuk biraz daha iyi hissettiği için, daha yavaş hareket ettiği için, daha iyi bir şeyleri algılayabilecek bir pozisyondayken yeni bir davranış kazandırmak. İlaç kullandığınız, davranış kazandırmadığınız, istediğiniz gibi bir etki alamayacaksınız. Yani ilaç kullandıkça tamam ben ilaç kullandım bütün sorunları çözecek diye bir şey yok. O yüzden burada en önemlisi Çocuk gelişiminde ve yetiştirmede en önemlisi anne baba tavırları. Şimdi biz her zaman söylüyoruz. Burada yarım saat görüyoruz çocuğu. Siz 7/24 berabersiniz. Siz doğru tekniklerle evde akışta yaklaşsanız sizce daha çok şey değişmez mi? Bu videonun son sorusunu bu şekilde bırakarak sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere.